Öztürk Serengil'in Yeşilçam'ı Benden Sorun kitabında şimdiki bölümümüz Twist Kralı olduğu bölüm. Ekrem Bora, Fikret Hakan ve Öztürk Serengil üçü bir minibüse binerek Almanya'ya giderler. Yolda Bulgaristan ve Yugoslavya anılarını ve gözlemlerini şöyle söylüyor kısaca. Bulgaristan'dan geçerken gördüğümüz tablolar yürekler acısıydı. Ne yolları vardı adamların ne de üst başları. Hele konakladığımız bir yerde yediğimiz bisküvileri seyreden çocukların gözlerindeki o ifadeyi ömrümce unutmayacağım. Ve de verdiğimiz yiyecekleri hokus pokus misali alıp toz oluşlarını. Yugoslavya daha medeni ve insanlar biraz daha bize karşı sıcaktı. Bir pansiyonda geceledikten sonra ertesi gün Avusturya sınırında bizim Türk olduğumuzu anlayan bütün polis ve gümrük memurları zorla çay ve kek ısmarladılar. Müthiş bir ilgi gösterdiler. Bu ilgi hiçbir zaman aklımdan çıkmayacak diyor Öztürk Serengil. Ekrem Bora, Öztürk Serengil ve Fikret Hakan Almanya'ya ulaşıyorlar ve Münih'te Am Islands pansiyonuna geliyorlar. Türk dükkanın Alman sahipleri de yine onları ilgiyle ve gülerek karşılıyor. Ekrem Bora yol boyunca Öztürk Serengil ve Fikret Hakan'a Alman kadınlarını övüyor ve onların inanılmaz bir ilgi göstereceğini söylüyor kendilerine. Öztürk Serengil de şöyle diyor. Biz de sanıyorduk ki bizi gören her kadının cin çarpmış gibi bize hemen aşık olacağını, üzerimize atılacağını, caddelerde bizi kovalayacağını sanıyorduk. Üç arkadaş Münih'te bulundukları süre zarfında birçok eğlence mekanına gidiyorlar. Öztürk Serengil diyor ki, zencilerin devam ettiği bir batakhaneye gittim bir gün. Param vardı ama marifetim yoktu. O aralar yeni bir dans çıkmıştı. Bir gün milletin çılgınca alkışladığı uzun boylu zenci Amerikalı piste attı kendini. Çok hareketli ve sempatik bir tavırla bu dansı yaptı. Adamı oturtmuyorlardı. Terden gebermiş fellahı yeniden piste atıyorlar, seyrederken de hayvan seslerini andıran çığlıklarla küçük salonu yıkıyorlardı. İşin tuhafı herkes bu dansı öğrenmek ve yapmak istiyordu. Ama kolay kolay beceremiyordu. Bu çılgın dansın adı twist idi. Çektiğim bir şişe biranın etkisiyle ben de pistteki kalabalığa karıştım. Sabaha kadar bilinçsizce yalpa vurup durdum. Her gece devam ettiğim bu salonda galiba o gün sonra farkında olmadan bu dansı öğrendim. Bir araya gelmişler tekrar üç arkadaş otel odasında. Fikret demiş ki, çocuklar yeni bir dans çıkmış. Adına twist diyorlar. Çok zor ama öğrendim hemen. Bakın deyip Fikret Hakan kısa bir gösteri yapıyor. Ama Öztürk Serengil bunu hiç bilmemiş gibi davranıyor. TwistAgain şarkısı eşliğinde birlikte dans ediyorlar.
Üçlü Türkiye'ye dönüyorlar ve Fikret Hakan şöyle diyor Öztürk Serengil'e. Bu dans senin tipine uygun düşüyor. Türkiye'de ilk kez sen yap diye bir jest yaparak meydanı Öztürk Serengil'e bırakıyor. Öztürk Serengil diyor ki, ve bu jest sanat hayatımda bir dönüm noktası oldu. Gittiğim gece kulüpleri yakama yapışıyor, filmciler ilgili ilgisiz kimi sahnelere twist dansı koyarak bana ek ücret ödüyorlardı. Böylece Türkiye'de bu dansın öncüsü sayıldım, inanılmaz paralar ve sükse kazandım. Twist demek Öztürk Serengil demekti. Sonunda adım Twist kralına çıkmıştı. bin dokuz yüz altmış iki yıllarında Öztürk Serengil zirvesini yakalıyor popülaritede. Yeşşe, abidik gubidik, bebem, şepkem, bilakis ve buna benzer değiştirilmiş birçok sözcükle şöhret basamaklarında inanılmaz bir hızla yükselip herkesin önüne geçtim ve hit haline geldim diyor Öztürk Serengil. Hatta o yıllarda Vakko'da Serengil tipi şapkalar satılmış arkadaşlar. Evet diyor, sonunda rüyalarım gerçek oluyor, yıllarca özlediğim yere geliyordum diyor Öztürk Serengil. Ne var ki önümde aynı janrı paylaştığım çok büyük bir isim vardı. Zeki Müren ve Ayhan Işık'tan sonra gelmiş geçmiş en büyük isim Ahmet Tarık Tekçe. Ona zar zor yaklaşabilmiştim diyor.